Ortadan ikiye böl, bence daha kolay olur. Umut vadeden kahve.
Olacak.
Güzel. Çok iyi. Ne yapacaksın şimdi? Kahvaltı mı hazırlayacaksın?
Aynen, omurası diyorlar galiba Japonlar.
Omurası.
Aslında omlet.
Peki pofidik pofidik mi? Fluffy.
Pofidik pofidik olacak. Tereyağı önemli bir şey bence. Bir de omleti çubukla şöyle hızlı hızlı karıştırıp kenara alıp sonra bir de tekrar takla attırmak gerekiyor. Son takla işini çok beceremeyeceğim gibi hissediyorum.
Tamam, deneyelim. Gelişmeleri bildireceğiz. Ortadan ikiye böl, bence daha kolay olur. Bu özene bir bakar mısınız yahu? Bakalım ortası nasıl?
Biraz daha akışkan olabilirmiş.
Ama güzel görünüyor. Evet, Bertlam Koca omlet yaptı. Tat bakalım.
Şöyle kesince ne oluyor bakalım.
Bakalım.
Şöyle açılıyor mu içi?
Tavuk gibi görünüyor.
Biraz fazla pişmiş, daha akışkan olmalıydı bunun.
İşte bunu ocakta bırakıp gidersen. <laughs>
<laughs> Ya alabildiğince çabuk almaya çalıştım ama tam şey olmamış.
Evet. Hadi tadına bak. Tadım tadım.
Bir de şey lazım, şu ortadan bir yükselteceksin, kesince şöyle açılıyor ya öyle.
Tamam. Tadım.
Sen tatlı, sen söyle.
O zaman sen kamerayı tut.
Normal omlet bu yani.
Tadıyorum.
Tat bakalım.
Kıvamı yine de ilginç.
Ha. Kek gibi olmuş mu yine? <laughs> Kek gibi olmamalı bence.
Güzel.
Hı, al.
Başarılı buldum. Eline sağlık tatlım.
Afiyet olsun.
Bakalım sen ne diyeceksin? Kamerayı döndür.
Olmuş olmuş.
Oo.
Yani tava belki biraz daha küçük olup şey olabilir. Şu katman daha fazla olup pişmemiş yer daha fazla olabilir. Isı da doğru ayarlamak lazım belki de.
Olabilir.
Deneyeceğiz, bakacağız.
Tamam. Takipçilerime bir şey söylemek istiyor musun?
Sağlıcakla kalın.
<laughs> Sizce bu insanlar neye bakıyorlar? Elbette ki milli sporumuz inşaat.
Ben şu an neredeyim? Atölye budur. Buranın adı. Drama derslerini psikolog arkadaşım ve oyuncu olan ben yürütüyoruz. Öğrencilerimi beklerken müzik dinliyor ve filtre kahve içiyorum. Bu çikolatayı çok merak ediyorum şu an. Güzel. Ben küçükken bisküvili çikolata çok yaygın gibi bir şeydi sanki ya. Ya da böyle bir gofret vardı. Hatırlıyor musunuz öyle bir şey? Bu arkadaki müziği duyuyorsanız Barcelona Gypsy Klezmer Orkestra adı. Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Çok tatlı bir grup. Tavsiye ederim.
Hayır.
Vlogum için.
Vezir bu adam.
<laughs> Merhabalar, ben Vezir.
<laughs> Tanıştırayım. Şimdi vezir kral demiş, kuyumculara dağıtmış. 10'ar tane 10 gramdan altın bilye veriyor hepsine. Yani birinci kuyumcuya 100 gram veriyor. O 10 gramdan bilyeler yapacak 10 tane. İkinci kuyumcu da öyle. Böyle bunun gibi 10 tane kuyumcu var. Gönderiyor. Normalde 1 kilo altını dağıtıyor işte. 100, 100, 100, 100, 100, 100. Hepsi onarlı bilyeler yapacak 10'ar gramdan. Bir tane kuyumcu görünüşünü aynı yapmasına rağmen fiziksel olarak tespit edemiyoruz. Birer gram altın çalmış içinden hepsinin. Yani 10 gram, 10 gram, 10 gram diye 10 tane altın olması gerekirken 9, 9, 9, 9 şey var. 90 gramlık bir set götürüyor bunları. Bizim de bir kere, yani bizim değil, Vezir kardeşin kellesini kurtarması için bir kere tartma hakkı var.
Vezir'in bir kere tartma hakkım var.
Yani bütün bilyeleri torbalarla gelmiş o bilyelerde. Şeyde biliyorsun numaralandırılmış, bu birinci kuyumcunun, ikinci kuyumcunun torbası, üçüncü kuyumcunun torbası diye. Bütün torbaları aldık, tarttık mesela. Böyle bir çözüm olarak biz vezir olarak öyle düşündük. Hepsini tartarsam kimin hırsız olduğunu bulurum dedik. Tarttığımızda 990 gram görüyoruz.
Tartıdan
Ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. İlk 5'ini aldım, tarttım mesela. Orada işte şey de çıkabilir. 500 de çıkabilir. Eğer 500 çıkarsa diğer buradaki demek ki 6 ile 10 arasındaki kuyumcuda hata var diyorsun.
şey yapabiliyor muyum peki? Mesela tartıya bunları koyduktan sonra içinden eksilterek bakabilir miyim?
Yok yok, bir kere tartacağım.
Ayrı ayrı tartmak değil mi o da?
Yani <laughs> bir kere tartacağım.
Yasak olmaz mı? Şimdi ne yapabiliriz?
Soru bu. Tek seferde bir kere tartıp hangi kuyumcunun hırsız olduğunu tespit etmemiz de gerekiyor. Hı.
Hepsinden 9 tane alırım.
Tamam.
Dur.
Yine bir sonuç çıkar orada. Sabit bir kaç gram olduğunu hesaplayıp söyleyebilirim yani orada.
Evet, yok, bir sonuç çıkar.
Hepsinden bir tane aldın, hepsinden 9 tane aldın. İki ayrı çözüm sundun. İkisi de kurtarmadı. Gidiş yolun doğru ama yani onu söyleyebilirim.
Evet, evet.
Biz hepsinden 9 aldığında da totalde çıkacak sonucu biliyorsun. Hepsinden 1 aldığında da çıkacak.
Evet, eksik çıkacak her türlü.
Yani o sabit yani. O, anladın mı?
Aynen.
Denklemin bir tarafında sabit tuttuğumuz şey o aslında. Senin denklemin bu tarafını değiştirmen lazım ki
Hepsinden 90 gram almam gerekiyor benim ama.
Dediğim gibi yani hepsi böyle numaralı poşetlerde ve önünde istediğin gibi böyle elini daldırıp falan takılabiliyorsun, anladın mı?
Evet.
Kolay mı peki?
Ne?
Bu.
Cevabı mı?
Hı hı.
Kolay değil. Bize bunu şeyde sormuştu. Bunu da farklı bir fizik hocası sormuştu şeyde. Dershanede. Bir hafta süre vermişti. Arabamı veriyorum demişti de vereceğinden falan da değil. Sınıftan cevap çıkmamıştı yani.
Efkarlandı, bir sigara yaktı bak.
Evet vallahi 90 gram. Ya bir şey olması lazım. Hadi bir.
Damarı falan çıkıyor değil mi? <laughs> Beyin.
İlkinden bir tane, ikinciden iki tane, üçüncüden üç tane, dört tane, beş tane, altı tane. Bir yerde o katlarında toplamını her seferinde bildiğin için işte ilkinde 10 gram, ikinciden atıyorum 20, üçüncüden 30 gram çıkması gerekirken.
Hı hı. 550 gram çıkması gerekiyor galiba sonuç.
Ya total çıkan şeyi biliyorsun.
Yani o şekilde aldığında 550 gram çıkması gerekiyor. 550 gramdan kaç gram eksikse.
Kaç gram eksikse orada onun çarpımı kadar. Yani işte mesela 6 çarpı 10 gramdan eksik olan da 6 çarpı 9 olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani işte
Hı hı. Ya şöyle aslında çözüm tam olarak şu. Bir dediğin gibi 1, 2, 3, 4 diye aldın. Sen sonucun 550 çıkmasını bekliyorsun. Ama 549 çıktı, 1 gram eksik ya.
o zaman bir de 548 çıkarsa atıyorum 2'de işte 3 eksik çıkarsa 3'te 4, 5, 6 her seferinde o eksiğin hangisinde olduğunu buluyorsun.
Bir tane aldığında. 2 de. Aynen. Aha. 550'den kaç gram eksikse o torba hatalı.
Aynen. Mevzu sadece total gramı biliyorsun her birinden aldığın için.
Şerefsiz piyade. Şerefsiz piyade.
Kesin o 3 numara var ya, onu gözüm kesmedi. <laughs> O 3 numara var ya.
3 3.
Günaydın.
Günaydın.
Nişan sabahı vlogumun devamı şu an. Nişanlım. <laughs> Şimdi kahve içiyoruz, sonra ben kuaföre gitmeyi planlıyorum. Biraz önce annem uğradı kapıdan. Niye hala kalkmadın diye beni azarladı. Ay başıma gelenler. Tunalı'da abi pazar günü açık kuaför diye bir şey kalmamış. Daha önceden gittiğim bir tane kuaför vardı. O da komple ama komple tadilata girmiş. Dolayısıyla kuaför yok. Ben de dolanıyorum. Bu arada buz gibiydi. Yani kulağım falan düşecekti herhalde soğukta. Neyse. Eskiden bir tane arkadaşım var. Çocukluk arkadaşım Ege. Onların oturduğu apartmanda bir tane kuaför olduğunu hatırlıyorum. Ve çok eski bir kuaför, ne kadar kötü olabilir ki deyip oraya bakayım dedim. Sonra gittim. Tam böyle gidiyordum. Kapı açılmadı çünkü apartmanda böyle üst katta.
Dedim ki yok adam. İyi gidiyorum. O sırada kapı açıldı. Neyse çıktım yukarıya. Adam da telefonda konuşuyordu. İşte bugün kapalıyız ama hafta içi için randevu oluşturabilirim. Ivır zıvır gibi bir şey söylüyor. Ben dedim ki ya ben geldim galiba, çalışmıyorsunuz siz bugün. Demin duydum. Saçıma böyle basit bir topuz yaptırmak istiyorum. Bu kadar küçük bir işim var. Hani vaktiniz varsa siz yapabilir misiniz? Adam da demesin mi? Biz sadece kaş ve saç kesimi üzerine çalışıyoruz artık. Ama Tunalı'da açık bir yer bulabiliriz. Pazar açık yerlerde var. Dur bir internete bakayım. Bekle gülüm falan dedi. Neyse baktı. Bir yer buldu. Aradı. Dedi merhaba, bir arkadaşımı yönlendireceğim. Topuz yaptıracak. Açık mısınız? Açığız. Buyursun gelsin. Ne zaman gelir? İşte 10-15 dakikaya gelir. Onlar da tamam falan derken ben dedim ki ne kadar? Ne kadar diye soruyor dedi. Ne dediler abi? 1300 lira. Ben şey oldum. What? Hayır gelmiyor arkadaş. Kapat. Kapat abi falan yaptım. Neyse bu kapattı. Gel gülüm geç otur şuraya, ben yapacağım senin saçını dedi. Asla 1300 lira ne? Sizde kesim ne kadar dedim. Bizde kesim 800 lira dedi. Benim daha önce gittiğim yer 1000 liraydı bu arada aylar önce. Hani oraya yılbaşı zammı 1500 falan olmuştur. Neyse ben de bunun üzerine dedim ki tamam abi. Topuzu boş verelim. Sen bana hem tatlı bir kesim yap. Kırıklarım vardı. 3 ay falan oldu herhalde kestireli. Ha, bir temizle. Üzerine de ya kırık fön çekelim ya da toplayalım falan. O da tamam dedi. Gerçekten 5 dakikada pıt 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 kesti. Böyle önünü falan hafif bir katladı. Arkayı da şöyle dağınık topladı. Hani şuraları çok ev halim. Şimdi ben buraları kendim yapacağım. Ama neyse 800 liraya temiz bir saç kesimi yaptırmış oldum. Benim normalde amacım nişan öncesinde de saçım yapılı olsun. Hem de gider yaptırırım. Yaptırdığım saç da hani hoşuma giderse nikahtan önce de yine giderim. Nikahım var falan demem, gelin başı olayına asla girmemek için. Ya siz bana böyle bir şey yapmıştınız, tekrar yapabilir misiniz derim diye düşünüyordum. Ama bu durum maalesef olmuyor şu an. Nikah öncesinde hani o cumartesi olacak gerçi ama şey yapacağım. Bir yer bulup randevu alacağım. Ve Instagram'da hani bayağı bakıp evet güzel topuz yapıyorlar buraya gideyim falan diyeceğim. Yani mecburen. Şu an yapacak başka bir şey yok. Neyse şu an olumsuzlukları bir kenara bırakıyoruz. Zaten olumsuz değil, aksine şanslı bir durum oldu. Yani uğraşmak zorunda değildi. Bu arada ben oradayken adamın müşterisi geldi. Kadın böyle bir somurtarak tamam bekleyeyim bari oturayım şuraya falan oldu. Yani siktir orospu. Neyse. Böyle bir durum. Şimdi makyaj yapacağım. Kıyafetimi giyeceğim.
Böyle beraber hazırlanalım. Makyaj yaparken geçen gün Kiko'dan aldığım ve size ilk vlogumda göstermiş olduğum makyaj malzemelerini kullanarak makyajımı yapacağım. Bu da güzel bir Kiko makyaj videosu gibi de olacak bir yandan. Mevzu bu. Şimdi hemen elbisemi giyiyorum ve makyaj yapıyoruz. Elbisemi giydim. Böyle deri görünümlü bir elbise, uzun kollu. Hemen şöyle alttan göstereyim. Beli falan böyle. Ayağıma bu tatlış turuncu topuklu ayakkabıları giyiyorum. Bir de bir tane şeffaf kilotlu çorabım var. Bu çorap arkadaşlar. Bu çorap Calzedonia'nın toparlayıcı korse özelliği var. Ve o kadar dayanıklı ki bir ince çorabın böyle hani tırnağınız çekerken geçer kaçar filan ya. Bunda öyle bir şey yok. Bu böyle istiyorsan böyle tırmala, kaçmıyor. Pahalı bir çoraba göre ama Penti'den 200 liraya alıp bir gün giyeceğime Calzedonia'ya 800 lira veririm. Ve bu çorabı senelerce giyerim. Senelerce giyeceğime de eminim. Niye? Ben 2015'te mi 2016'da mı ne İtalya'ya gittim. Abi İtalya'da böyle 30 euroya mı ne çorap aldım ve şey oldum. Uf, çok para verdim falan. Bu arada o sırada euro 2,5-3 lira falan. Neyse uf, çok pahalı bilmem ne. Aldım, giydim. Orada çok rahat kullandım. Sonra getirdim tabii ki Ankara'ya. Arkadaşlar çorabı geçen sene attım. Bir kilotlu çorabı bu kadar uzun giymek bir mucize. Bence çok başarılılar. Bu arada korse dedim. Korse gibi inanılmaz güzel topluyor. Bacağı çok iyi gösteriyor. Siyahı, şeffafı. Bu arada renklileri falan da var. Yani siksok iğrenç 3 günlük kullanım için üretilmiş bir çoraba para vereceğinize ben size Calzedonia'yı çok net tavsiye ediyorum. Çok tatlı değil mi ya şunun rengi? Bunları nikah elbisesinin altına giyeceğim ayakkabıyı alırken tesadüfen gördüm. Annemle gitmiştik. Annem sarısını aldı, ben bunu aldım. Ya bütün yaz giyerim gibi hissediyorum. O kadar yumuşacık ki bu arada derisi falan. Ve ne kadar aldık inanamazsınız. Tek numaraydı. Bu da benim şansım. 36. 999 Türk lirası. 1000 değil. Evet, makyajımıza başlıyoruz. Yüzümü nemlendirdim. Keşke arkam daha düzgün ve harika görünseydi ama şu an en uygun yer bura. İlk olarak hem concealer hem fondöten ikisi bir arada olan bu ürünü yüzümüze bir kullanalım. Böyle kendiliğinden fırçalı olması bence iyi. Aşırı abartmayacağım. Bunu sürmek bile benim için abartı sayılır. Şuramda bir şey var. Kenarları. Burnum o kadar kızardı ki soğuktan.
Evet. Rengi okey olmaz diye korkmuştum. Bazen çünkü ay bu çok açık beni ölü gibi gösterir falan diye alıyorum. İnanılmaz koyu çıkıyor diğer alternatif ya da böyle bir tonu uymuyor, rengi uyuyor gibi olsa da bu şu an iyi. Hatta bende Clinique'in fondöteni vardı. Şu an bu onu geçer abi. Bir de Clinique'in fondöteninde elime yüzüme sürünce böyle bir şey oluyor. Alkol kokusu alıyorum. Alkollü gibi. Alkol sürmek ne derece faydalı bir şey bilmiyorum. Makyajımıza geçelim. Şöyle bir far almıştım. Bu allık olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama biz şimdi bunu şöyle baz far yapalım. Ayakkabılarım turuncu olduğu için makyajıma da bir turunculuk katacağım. Dünyanın en iyi far paleti bu. Revelation. Renkle bakar mısınız? Ve o kadar kalıcı ki. İnanılmaz. Turuncuyu basıyorum. Pigmenti falan da çok iyi. En zayıfı da turuncu. Pembesi, mavisi falan çok iyi. Burada kardinal diye bir renk var. Daha buraya da bunu ekleyelim. Alev gibi. Şöyle bir krem far var. Bununla şu altlarımı parlatacağım. Gözlerim yeterince büyük değilmiş gibi. Ve buraya geçeceğim. Böyle. Daha şurayı biraz daha basalım. Party. Bu da Kiko'nun. Bunu da yeni aldım. Aslında ben dip liner'ları daha kullanışlı buluyorum. Bunu deneyeceğiz. Ucuna minik bir kuyruk yapacağım. Gözüme. Bu kadar. Buraya. Gözümü çekiştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu ne? Kına gibi. Turuncu bulaştı. Ne, nasıl bulaştı? İlginç.
Tasarımı şık. Fırçanın ucu böyleymiş. Deneyelim. Kirpik kıvırmakla uğraşmıyorum. Zaten az. Elimde kalır diye de korkuyorum. Ama iyi değil mi? Hacim verdi bayağı. Böyle. Bir kontür yapacağım burnuma. Kendisi biraz büyük fark etmediyseniz. Buraya. Buraya. Bununla. Bir de bak. Highlighter'ımızı deneyeceğiz. Çok sıvı gibi. Böyle bir üstüne pembelik çıkmış. O yüzden çalkalıyorum. Pırıl pırıl. Kontürlerimi dağıttım. Şimdi ufacık bir allık sürme işimiz var. Sonra pudrayla sabitlemeyi yapıyoruz. Rujumuzu sürüyoruz ve mevzu bitiyor. Allığım var. Tamam. Bir kaşlarımı tarayacağım. Onun da ucu kırıldı ya. Ne yapacaktım? Ruj sürecektim. Bu da KIKO. Zaten bunun tasarımını çok beğendiğimi söylemiştim. Bakalım nasıl görünecek. Yani şununla uymayabilir. Uymazsa denemiş olalım. Ben çıkarıp daha sade bir pembelik veren bir şey sürer. Üzerine de bir gloss şey yaparım. Evet, güzel bir ruj. Yağlı. İyidir diye biliyorum. Ama farlarımla bu olmadı yani. İkisinin bir arada olması çok fazla olur. Bundan sebep biz bu ruju silelim. Daha sakin bir şey sürelim. Sonra da saçımı halledip çay demleyelim, misafirlerimizi bekleyelim.
Yanlış mı yaptım anlayamıyorum.
Ben hazırım. Bu gelen annem. Derya teyze.
Hello. Bu gelen halam. El salla. Evet. <laughs> Derya teyze süslendi. Şık. Bir de kuzenim geldi, Korhan.
Sonra ilk açık geldi.
Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Benim evlenmem konusunda değil mi?
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Çok heyecanlıyım. Hayda, neler duyuyorum.
E öyle Korhan ne aydası Allah'ını seversen.
Neler
Hani biliyorsun değil mi Tufan? O gün şortla çıktım, abim böyle bir gir içeri gir. Ya ne oluyor Allah'ını seversen dedim.
çok kesinlikle çok doğru.
Aa, Tufan'dan bana bakıyorlarmış.
Kesinlikle annem saat 4.30'dan sonra dışarıya çıkmaz.
Ha.
Neyi?
Işık parlatılan çekti ama çok şey çekemedi.
Kısabiliyorsun, şöyle dokunup pıs yapıyorsun.
Kızım daha şey bir makas bulsaydım bari.
Onu Derya yapmış.
Yeşil yeşil makası direkt Allah.
Ne yapayım, evde başka yoktu, süsleyeyim dedim bari.
Suka, hayır Suka. Suka hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır Sukacığım.
Lütfen.
Hayır güzeli. Hayır tatlım. Hayır tatlım.
Ya o da sabah geldi aklıma. Yani şimdi dedim mutfaktan bir makas getirir keserler, ayıp olur. Neyse onları buldum, çabuk çabuk yapayım dedim.
Isırma beni.
Öyle kapadım artık.
Sonra ya. Altın geldiğinden beri dişlerini görüyorum.
Allah hayırlı olsun.